Selamünaleyküm arkadaşlar. Örgü Merakı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Tunus işi modellerden devam edeceğiz birlikte. Şöyle bir parça bebe yünüm var. Model anlatabileceğim kadar. Ee, onun dışında üç buçuk milimlik de tığım var. Yapacağınız örgüye göre ipinizi seçebilir. Ee, ona göre de tığ tercihinizi, tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yine zincir çekerek başlayacağız. Yapacağımız örgünün boyutunda zincirimizi çekebiliriz. Ben modeli anlatabilecek kadar çekeceğim şimdi. Modelimiz yine hem e, kenar lastiği olarak kullanılabilecek hem de e, örgüde örnek durumunda kullanılabilecek bir model arkadaşlar. Ben yine şöyle zincirimin düzünden başlıyorum. Fakat alt kısmının kıvrılmasını engellemek adına bütün videolarımda söylüyorum bunu. Şu arkadaki kısımlardan ilmek alabilirsiniz. Hemen şu üstte bir öneri video bırakıyorum. Onu tıklayarak yeni başlayan arkadaşlar buradaki ilmek alma nasıl olmalı, ne şekilde daha düzgün olur izleyerek öğrenebilirler detaylarını. Zincirimin sonuna kadar ilmeklerimi çıkardım. Şimdi ilk iki ilmeğimi ipimi tığıma taktım. Bir, iki ilmeği birlikte aldım. Tekrar ipimi tığıma taktım. Şuradaki ipimin devamı ilmeğim. Bir tane de sağdan alıyorum. Bir tığdakini bir tane sağdan. Tığdakini çıkardım. Bir tane sağdan. Bu şekilde bir tane bir tane ekleyerek sıramızın başına geliyoruz. Buraya kadar geldik. Şimdi ilk ilmeğimizi şu şekilde alttan alıyorum. Düz ilmek aldım. İkinciyi tığımı ipin arkasından dolandırdım. Yine ilmeğin altından geçirdim. İpi şu şekilde çıkararak ters ilmek aldım. Bir bu şekilde, bir bu şekilde, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olacak şekilde sıramızın sonuna kadar bütün ilmeklerimizi aynı şekilde örüyoruz.
Şöyle yavaş yavaş yapıyorum ki yeni başlayan arkadaşlar için faydalı olabilelim. Sonuna geldiğimde sondaki ilmek ister düz olsun, düz denk gelsin, ister ters denk gelsin, hiç fark etmez. Sondaki ilmeği hep aynı alacağız. Şu ilmeğimin içinden geçtim. Bir de arka taraftaki karşılığı. Bakın iki tel, aynı ipin devamı. Bu şekilde ikisini birlikte geçtim ve buradan ilmeğimi çıkardım. Dediğim gibi sonuncuya ister düz ilmek denk gelir, ister ters ilmek denk gelir, hiç fark etmez. Bu, burayı bu şekilde alıyoruz. Yine çıkarırken bir iki ilmeği birlikte çıkardım ilkini. Sonrasında yine şu şekilde sağ taraftan bir ilmek bir ilmek ekleyerek sıranın başına dönüyoruz. Sıra başına geldik yine. Aynı şekilde düz ilmeğimi önden aldım. Üstten ipimi sardım, ilmeği çıkardım. Ters ilmeğimi de arkadan dolandırdım. İp bu tarafta önde kalacak şekilde ilmeğin altından ipimi aldım, ilmeğimi çıkardım. Düzün üzerine düz yapıyorum. Tersin üzerine ters yapıyorum. Düzün üzerine düz, tersin üzerine ters. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gideceğim. Biraz önce geri döndüğüm gibi aynı şekilde örerek başa döneceğim. Model bu şekilde ilerleyecek. Kenar tığı ise yapılacak örgünün yaşına göre, hani atıyorum bir yaşa kadar bebek örgülerinde üç dört sıra bu şekilde yapmamız yeterli lastik için. Model olarak koyacaksak hani örgünün bütününe uygulayacağız zaten. Ee, büyük çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde de yedi sekiz sıraya kadar kenar lastiği olarak koyabileceğimiz bir model. Burayı yine aynı aldım. Aynı şekilde başa döneceğim. Ben biraz ilerleteceğim yine. Büyümüş bütün halini görebilelim modelin diye. Şöyle bir beş altı sıra yapayım. Sonrasında hemen geleceğim. Evet, birkaç sıra ilerletip geldim. Şu şekilde modelimiz ortaya çıktı. Şöyle arka tarafını da bakalım.
Dediğim gibi hem lastik modeli olarak hem örgü modeli olarak kullanabileceğimiz gayet güzel ve hoş bir model. Bir ters, bir düz. Şurada başka bir örgü için başlangıcını yaptığım bir parçam daha var. Hemen onu da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bakın. Bu da bebek süeteri olacak. Ve kenar lastiği için kullandım burada. Aynı model. İpim biraz daha ince buradakine göre. Şu şekilde farklı bir duruşla da e, görmüş olalım. Bu şekilde modelimiz İnşallah işinize yarayacak, hoşunuza gidecek bir model olmuştur, bir anlatım olmuştur diyorum. E, yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim seslerini de açarsanız e, bundan sonraki yüklenen videolarımdan bildirim alarak haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz çok çok sevinirim. Yapacaklara tekrar kolay gelsin diyorum. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.